Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper ve bugünkü muhteşem konuğum Lotus Emira First Edition. Lotus'un yaptığı en yeni, yeni çıkardığı bir araba. Şahane bir otomobil. Zaten rengi de cabası. Kaputun altında diyeceğim ama arkaya doğru olan 3.5 litrelik V6 6 silindirlik motor, bir Toyota'dan çıkma. Motor hakkında birazdan konuşacağız. Arabanın ağırlığı 1400 kilogram civarında. Motor gücü arka tekerleklere veriyor. Arkadan çekişli. İki tane vites opsiyonunuz var. 6 vitesli otomatik veya 6 vitesli düz vites. Bugün de bu zamanda bu devirde 6 düz vites çok enteresan bir şey ama Lotus bunu yapmış. Kısacası şahane şahane bir araba. Tabii bu arabanın bir de 2 litrelik 4 silindirlik opsiyonu da var ama onu hani 3,5 litrelik 6 V6'nız varsa niye 2 litre alasınız? Öyle de bir şey var fakat yapmışlar. O 2 litrelik Mercedes'ten alınma, Mercedes'in A sınıfına CLA'lara falan koydu. Hatta CLA 45'e koyduğu 2 litrelik bir araba. Şimdi gelin bakalım arabanın içini dışını gezelim. Biraz da kullanalım bu şahane yollarda tabii ki. Ve evet, gelelim Lotus Emira'nın motoruna. Gördüğünüz motor arkaya doğru monte edilmiş motor, 6 silindirlik V6 bir motor. 400 beygirlik ve 420 Nm tork üretmekte. Şimdi esasında bu motoru Lotus nereden almış biliyor musunuz? Bir Toyota Camry'den almış. Şimdi Toyota Camry dediğiniz zaman Toyota'nın yaptığı en böyle güzel, en dayanıklı arabalardan biridir. Ama aklınıza şey gelebilir ya, Lotus'a da Toyota motoru konur mu? Evet efendim, konur. Çünkü Toyota'nın motorları çok iyidir, çok dayanıklıdır, şahanedir. Şöyle bir hikaye anlatayım size. Yıllar evvel Dubai'de bir taksiciyle konuşuyordum. Çok da beyefendi bir adamdı. Onunla konuşurken dedi ki Toyota Camry'lerin motorları o kadar iyidir ki, o kadar dayanıklıdır ki biz dedi 1 milyon kilometrede bir bu arabaları değiştiririz dedi. Lotus ne yapmış? Alıyor bu Toyota Camry'nin motorunu, 3,5 litrelik motoru, turbo şarj ediyor. 400 beygir haline getiriyor, 420 Newton metre tork ürettiriyor.
Biraz da size rakamlardan bahsedeyim. Sıfırdan 100'e bu motor, bu muhteşem motor 4.3 saniyede çıkıyor. Azami hızı ise tam olarak 290 kilometreye kadar çıkıyor. Esasında Lotus çok akıllı bir şey yapmış. En güvenilir motorlardan birini alıp şahane spor arabasına koymuş. Bir de 2 litrelik bir motoru var. 4 silindirlik. Fakat onun Dubai'ye geleceğini zannetmiyorum. Çok da ilgilenmiyorum esasında 2 litrelik motorla. Ben daha ziyade bu 3,5 litrelik V6 ile ilgileniyorum.
Evet, şimdi geldik Lotus Emira'nın içine. İlk fark ettiğim şey arabanın ne kadar geniş ve ferah olduğu. Ben cüsseli bir insanım ve bana göre bile araba çok çok rahat, çok çok geniş olmuş. Bilhassa kafanızın üstünde bayağı bir yer var. Bunun arkasında esasında bu tesadüfen olan bir şey değil. Esasında çok önemli bir şey var. Bu araba tabii bir yarış pist arabası değil ama piste çıkarırsanız şahane vakit geçirebilirsiniz. Lotus kask taktığınız zaman bile rahat olması için tavanı yüksek tutmuş. Çok güzel, rahat bir kabin yaratmışlar hakikaten. Dediğim gibi <clears throat> belki ben 1.80 boyundayım. 1.90 da olsanız, biraz daha cüsseli de olsanız çok rahat edersiniz bu arabada. Önünüzde şahane bir direksiyon. Süet kaplı, çok güzel. Hatta bakın bu direksiyonun burasında yeşil, yeşil demişim, sarı bir renk var. Bu renk arabanın dışındaki renkle birebir oluyor. Bunu da ona göre seçebiliyorsunuz. Önünüzde dijital bir ekran, çok güzel. Buradaki <clears throat> düğmeler vesaire ve buradaki işte bu selektör yaptığınız düğmeler ve burada aynayı kontrol ettiğiniz düğmeler bana yabancı gelmedi. Bunlar <clears throat> Volvo'dan alınmış. Çünkü size şöyle <coughs> pardon. Çünkü size şöyle izah edeyim. Lotus, Volvo, Polestar ve birçok marka artık Çin otomotiv devi Geely markasının himayesine geçmiş durumda. Bütün bunları satın almış ve tabii bir takım malzemeleri bu arabada da kullanıyor. Gayet normal bir şey. Bu globalizasyonun küreselleşmenin bir parçası. Fiyatları biraz daha makul tutmak için. Şahane bir direksiyon. Infotainment çok güzel. Apple CarPlay, Android Auto ikisi de var. Kendi başına da çok hızlı güzel bir sistem yapmışlar. Hangi otomobilden alma bilmiyorum. Kendi sistemleri mi yoksa işte <clears throat> Mercedes'ten, BMW'den veya Volvo'dan mı aldılar? Olabilir, bilmiyorum. Vites kolu gayet şık. Manuel viteste, düz viteste şahane bir şey var. Altında mekanik olarak vitesin nasıl değiştiğini görebiliyorsunuz.
Ama bu arabada da ne var? Aynadan baktığınız zaman, gaza bastığınız zaman throttle denen şeyi arkada böyle görebiliyorsunuz. O da çok güzel. O mekanik parçayı bilhassa oraya koymuşlar. Buradan görebilirsiniz diye. Arabanın içindeki malzemeler çok güzel. Klas ve kaliteli bir otomobil yapmışlar. Şey bile, radyo sistemi bile KEF, K-E-F, KEF çok premium bir sistemdir. Onu koymuşlar buraya. Kontak çok enteresan. Arabanın anahtarını da göstereyim size. Böyle güzel bir anahtar var. Forthedrivers. Sadece şoförler için, yani sadece araba kullananlar için yazmışlar. Demek ki bu da onların motosu. Bu da onların şeyi. Öyle olsun bakalım. Dediğim gibi içi çok güzel olmuş. Çok şahane bir ambiyans yaratmışlar burada. Koltuklara gelince <clears throat> Suede, Alcantara ikisinden biri ve şey var, deri var. Çok çok güzel yapmışlar. Koltuklar rahat. Çok çok rahat koltuklar hakikaten. Yani söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Mükemmel bir iç kabin yapmış Lotus bu arabada. Hakikaten çok hoşuma gitti. Şimdi gelin bakalım. <clears throat> Elimizi takalım kemerimizi. Biraz arabayı kullanalım çünkü arabayı kullanmak her şeyden daha önemli bana sorarsanız. <clears throat> Şimdi arabada ne var? 3 tane sürüş modu var. Drive mode. Onu da buradan kontrol ediyorsunuz. Tour. Bu normal günlük <clears throat> Grand Tour gibi bir şey. Spor. Altında da izahatı yazıyor. Mesela Tour'da normal performans yazıyor. Spor'da arttırılmış <laughs> performans yazıyor. Track'te, yani pistte de ultimate, yani muazzam performans yazıyor. Ve altında da böyle gösteriyor şeyleri. Hatta Infotainment'ta onu söylemiştim size. Infotainment'ta G metre var. Yani ne kadar G, ne kadar G-force yarattığını arabanın sağa sola gittiği zaman, ileri arkaya gitti, geriye gittiği zaman görebiliyorsunuz. Böyle enteresan şeyler de koymuşlar. Güzel olmuş. <clears throat> İstediğiniz her dakika şeyi görebiliyorsunuz. Arabanın tekerlerinin basıncını görebiliyorsunuz. O da her zaman için böyle performans arabalarında güzeldir. Neyse efendim, gelin bakalım. Tabii bunun hem otomatiği hem manueli var. Ben buradan manuel olarak kullanacağım. Bu şekilde manuel yapabiliyorsunuz. Evet efendim. Haydi bakalım. <clears throat> Neyse, arkamızda bir araba var. O geçsin. Ondan sonra biz de yola çıkalım. Şimdi bu araba 1400 kilogram ağırlığında. Güzel bir motoru var. 3,5 litrelik V6. Toyota'dan alınma demiştik. Bunları söylemiştik zaten. Gelin bakalım bunu test edelim. Virajlarda çok iyi olacağını düşünüyorum. Aa, hemen spora alalım tabii bunu. Turda kalmasın. Evet, bakın. Daha 38 kilometredeyiz.
Evet efendim, şahane performansa başladık. Arabanın muhteşem performansını hep beraber yaşıyoruz. Bu Cebel Ceys'in güzel yollarında. Tabii ki hemen hoşuma gitti. Tabii ki çok heyecanlandırdı bu araba beni. Evet, güneş de karşımızda. Bakın, araba hafif olduğu için ve motor da hafif olduğu için virajları çok güzel alıyor. Çok çok rahat alıyor. Virajdan çıktığınız zaman tabii bu supercharged 3,5 litreyi bastığınız an şahane bir performansla hızlanıyor. Fakat bu arabada şöyle bir fark var. Mesela biz bu yollarda hep beraber videolarda görmüşsünüzdür. 500 beygir, 700 beygir, 1000 beygirlik otomobillerle dolaştık. Şimdi o arabalar şahane, her zaman için güzeller. Fakat gaza basıyorsunuz, bir anda azami hıza yani veyahut da hız sınırına ulaşıyorsunuz. Bu arabada çok hızlı bir araba, çok güzel. Hani sıfırdan 100'e 4.3 saniyede çıkıyor. Bu bahsettiğim 708 1000 beygirlikler aşağı yukarı yani 2 saniyede çıkıyor. Onun için o arabalar biraz fazla hızlı geliyor bu yollarda. Fakat Lotus bana sorarsanız mükemmel dengeyi bulmuş. Bakın istediğiniz zaman, hatta biraz daha indirelim. Hop, kaydırmayalım arabayı. Şuna bakın. Şahane. <laughs> Müthiş, müthiş, müthiş. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Yani üf üf üf. Vay be. Belki de bugüne kadar kullandığım en zevkli arabalardan olabilir. Tamamen motor, ağırlık ve denge denkleminde şahane bir iş başarmış Lotus. Müthiş bir şey yapmışlar gerçekten. Gerçekten müthiş bir şey yapmışlar. Vites kutusu muazzam. Vites kutusu gerçekten muazzam. Bir de tabii arabanın iyi tarafı, ben buraya McLaren'la geldiğim zaman bir ay evvel, 1,5 ay evvel McLaren'a 2 defa benzin aldım. 3 gün bendeydi o otomobil. Fakat bu arabanın bu motorundan dolayı, Camry'den çıkan motordan dolayı motor esasında çok ekonomik bir motor gibi. Süratli de gitseniz çok benzin harcamıyor gibi geliyor bana tabii.
Bayıldım, bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Zaten Lotus'tan bunu alırken Lotus'taki beyefendi dedi ki, bak Alp dedi, bu arabayı çok seveceksin çünkü öyle acayip kuvvetli değil ama tam kıvamında kuvvetli ve bunun içinde çok böyle doya doya kullanabileceksin bu arabayı demişti. Hakikaten doğru söylemiş. Hakikaten doğru söylemiş. Vallahi bravo. Evet, güneş batmaya başlıyor. Ben de size araba hakkındaki izlenimimi biraz aktarmaya çalışayım. Bence bu arabadaki denge, motorun kuvveti, içindeki lükslük, kullandıkları güzel malzeme vesaire, motorun 3,5 litrelik 400 beygirlik motorun bu arabaya bu kadar uyması vesaire falan, bunları üst üste koyduğunuz zaman Lotus sanki ben buna şey demek istiyorum, bir cep Herkülü derlerdi ya Naim Süleymanoğlu'na. Bu bir cep süper arabası olmuş hakikaten. Yani bir süper araba gibi 700-800 bin beygir değil, fakat bir süper arabadan isteyeceğiniz bütün performansı alabiliyorsunuz neredeyse. O zevki alabiliyorsunuz daha ziyade. Hani o kadar hızlı olmayabilir. 100 kilometre 4.3'te çıkıyor. 2 saniyede çıkmıyor. Ama his olarak, ama zevk olarak muazzam bir zevk veriyor bu araba. Lotus çok çok güzel bir araba yapmış. Tabii pahalı. Yani fiyatı da 450 bin dirhem. Fakat bir Ferrari ile McLaren'la karşılaştırdığınız zaman onlar 1 milyon dirhem veyahut da daha fazla oluyorlar. Yarı fiyatına neredeyse aynı zevki yaşıyorsunuz. Hakikaten müthiş bir araba olmuş. İyi ki de almışım bu Lotus'u. Yani ödünç almışım tabii. <laughs> Benim değil araba.